Ya bu ne? İçmem ki. Allah belamı versin içmem.
Planlıyorum. Sence? Oğlum benim elim gorilin elinden uzun ama.
Çok büyük kanka.
Bir dakika, nasıl oldu beyler?
Bana bak oğlum, benim çok büyük.
Ben bu videoyu niye çektim ya bu adamlarla? 3, 2, 1. Şimdi bunun hepsini yemezsem ben de pes edeceğim galiba. Midesini siz ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte küçük orta büyük çekiyoruz. Yes! Arkadaşlar yanımda da videolarından bildiğiniz Goril Faruk.
Aynen.
Arkadaşlar normalde biliyorsunuz ki küçük orta büyük videolarına son vermiştik. Yanımızda Ahmet ve Sıla oluyordu genelde. Ben de bir karar verdim bu eski videoları izlerken. Dedim ki biz bu yemekleri yemediğimiz için artık o eski büyüsü kalmamış. Ve ceza çekmediğimiz için de eski büyüsü kalmamış. Ve bu büyüyü nasıl geri getirebilirim diye düşündüm. Ve piyasanın en büyük iki adamını çağırdım. Dedim ki eğer bu küçük orta büyük tekrar gündeme girecekse ve tekrar izlenecekse bu iki adamla izlenir, başka da izlenmez, ben daha bilmiyorum dedim.
Aynen. Çok mantıklı. Beni küçük için çağırmışsındır umarım da.
Ben kendim inşallah bütün küçükleri çekeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben küçükleri yerim ya.
Kamerada nasıl duruyoruz? En küçük ben mi duruyorum?
Evet.
Harbi mi? Yeni spordan omuz yapmıştım.
<laughs> Harbi mi?
Arkadaşlar yiyemediğimiz her tür için bir tane şat atıyoruz. Acı şat atıyoruz. Gorilin özel isteği üzerine
Yani.
Aynen.
iştahımızı açsın ve biraz da kanımıza renk gelsin şekli.
Aynen.
Arkadaşlar eğer bu videoya 50k like gelirse gorili ayırıyoruz. <laughs> Ve artık W1'e sokuyoruz.
Aynen.
Aynen öyle.
Bravo.
Lütfen <laughs> like atın.
Bu adam alnı dik, başı dik.
Aynen.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Biz de yeni gördük ilk defa. Sen hangisini istiyorsun?
Ben bunu istiyorum.
Ellere bak.
Ya anasını ki
Ben bunu
Yeah! Nasıl düştü lan?
ya.
Nasıl denk geldi adam tekte büyük.
orta geldi bana. <laughs> Sen ne? Küçük mü?
En pislik şeyi getirin.
Sana küçük mü geldi? Sıcak.
Oğlum prodüksiyona bak lan, sıcak yemek yapmışlar.
Nasıl?
Oha baya börek mi lan yoksa?
Ya.
Bence börek ya, kokusundan.
Tahmin edin.
Lahmacun mu lan yoksa?
İlk goril atsın ya.
Açıyoruz hadi.
3. Aynı anda açın zaten yemek
Aynı anda
Aynı anda
aynı
açalım aynen.
açarsan.
değil mi anasını satayım?
Aynen.
Hadi 3.
Hadi.
2, 1. Oha bir şey söyleyeceğim.
Oha!
Aaaa.
Çok var bunda.
Çok mu var abi?
Kanka yiyeceksin hepsini ben yani.
Kulp elimde kaldı.
<laughs>
Faruk başladı oğlum. Lan biz de başlayalım kanka.
Faruk oğlum. Ben de başlayayım o zaman. Şu kutuları alalım.
Bir şey söyleyeceğim. İçli köfte limon sıkıntını kim gördü ya?
Ben oğlum nasıl sıkıyorum izle.
Oğlum salak mısın? Sıkılıyor.
Ciddi mi?
Oğlum çok iyi oluyor, manyak mısın?
Bakayım.
İçine içine de sık. Köfte içine.
Acı çok acı mı?
Acıdır.
Çok acı mı acı?
Acıdır.
Sana sormuyorum dayı. <laughs> Prodüksiyondakileri soruyorum.
Oğlum ben o acıyı içtim daha önce, acıdır diyorum.
Çok mu acı? 1 milyon Scoville mi?
Yok o Scoville kadar değil ama yakıyor yani. Kokusu falan burnu. Yeter! Oğlum bu kaç tane yedin sen total?
Bilmiyorum ki.
İrem kaç tane vardı burada?
Oğlum içecek gelene kadar ben yemeği bitirdim.
Oğlum sen harbi
10 tane içli köfte mi yedin şimdi? Yedim.
10 tane mi vardı? Ha.
kaç taneymiş oğlum çocuk? Ben daha 3 tane zor yedim.
Ben bir tane de yedim.
Oğlum hepimiz kazandık lan, iyi ki goril gelmiş. İlk defa sonuna kadar yiyen birini görüyorum.
Harbi. <laughs>
Ben bunu ya.
Ne dedin?
Ben bunu
İstediğin kadar gidip kusabilirsin bu arada.
Oğlum böyle prodüksiyon çok iyi lan.
Gerçekten şimdi o videolarını izliyorum ben, görüyorum.
Kusma falan.
Hepsinden sonra kusuyor musun yoksa normal hayatına devam ettiğin içecekler de var mı?
Birkaçında kustum.
Mesela ne videolarında kusuyorsun?
Ama
<laughs>
dayı ben bitirdim.
Abi sen... Arkadaşlar tebrik ediyorum gorili. Yemin ederim 2 yıldır küçük orta büyük çekiyorum. 10 tane içli köfte yiyen birini ilk defa gördüm hayatımda. Geçelim o zaman ben.
Ben sıradakileri nasıl yiyeceğim?
Hadi geçelim daha iyisi.
Ama belki büyük sana gelmeyecek.
Umarım gelmez.
Tamam okey, ben bunu seçeceğim.
Ben bunu seçmiyorum.
Tamam, hangisini seçiyorsun?
Ya da bunu seçiyorum. O iyi
Ben de bunu.
Ayağına.
küçük.
Yes, orta geldi.
Büyük geldi.
Aa, eğer güzel bir yemek gelirse yardım ederim.
Orta yok. Aa öyle yok.
İyi güzel. Tamam abi, çocuk yemek istiyorsa ya.
Nasıl yok?
Of.
3, 2.
Bir tane falan çilek herhalde.
Bir.
Evet küçük de çokmuş.
Oğlum küçük de mi aldı? <laughs> Küçük de çok. Ben bir tane de...
Oğlum büyük.
Oha!
<laughs> Adam açar açmaz yeme.
<laughs> Bitiremezsin onu bu arada sen ha.
Ama sevdiğin yerden geldi en azından.
Bir şey söyleyeceğim, siz o ikisini bitiremeyeceksiniz. Acımayacaksınız yani.
Ben bitireceğim.
Bitiremezsin bu arada.
Ben bunu bitiremem abi, ben bunu koyayım. Ben galiba acı yiyeceğim.
Bitiremeyeceksin. Çok acı mı?
Bilemem. Kime göre neye göre?
Bana çok acı vermeseniz.
Bence ne yapın biliyor musun? Bunun üstüne sosu dökün, öyle yiyin.
Ama bunu da yemiş olacağım.
Oğlum ben bunu yiyeceğim zaten ya.
Tamam yemeyeceksin kanka.
Sen onların hepsini yiyebilecek misin?
Hı hı.
Yemeyeceksin kanka.
Çok bekleyeceğiz.
Acı şatlayın.
Ben kesin acı şatlayacağım. Ben bunun hepsini yiyemem. Veya benim sizin hakkınızda çok merak ettiğim bir şey var. Doktora gidiyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Niye gitmiyorsunuz kanka?
Hayır oğlum. Oğlum ben normal bir insanım.
Gidiyor musun?
Onunla konuşsana kanka. Ben gerçekten normalim oğlum.
Ay sen de çok yiyorsun oğlum. Senin mide kapakçığında bir şey yok mu yani şu an?
Hayır abi, ben o kadar normal.
Yo. Yani olması mı gerekiyor?
Ben seni şey olarak hayal ediyorum. Şuradan yemek borundan direkt mide. Orada bir kapak yok yani.
Yok. Boru da yok. Direkt mide böyle. Buraya kadar doluyor.
<laughs> Şuraya kadar mide ama.
<laughs>
Ben bunu daha yiyemeyeceğim ya.
Ben de yemeyeceğim.
Benim oğlum sen ne ara bu
Ben çok yedim.
Emir sen ya Emir bir şey söyleyeceğim.
kadar yedin? Ne oluyor ama?
Sen o kadar yedin de bitiremedin kanka. Boşuna yedin o kadar.
Abi boşuna yedin. Bari zorla bir iki tane daha.
Keyfi kanka.
Yok yiyemezsin ya.
Oğlum ben şu an stratejik düşünüyorum.
Kanka baydı. Çok fazla.
Şimdi ben sıradaki yemekleri de düşünüyorum.
Bu ne oğlum?
Şu an şatlayacaksın mesela.
Abi şatlayınca da midemiz ki ben bu videoyu niye çektim ya bu adamlarla?
Şatlayacaksın kanka. Ya baba çok ağlıyorsunuz ya.
Hadi gel.
Çok acı lan bu.
Doğum günü kutlu olsun. Bu arada Emir'in doğum günü bugün.
Hadi hadi.
Yeah! Baba oğlum. Hadi o zaman.
Hadi hadi. 3, 2, 1 bismillah.
Arkadaşlar siz istediğiniz için bunu içiyorum. 3, 2, 1 bismillah.
Oğlum ben bitiremedim ki.
Ya oğlum sen ne kadar dümenci bir insansın ya.
Sen ağzına değmedin ki. Harbi bu vur vur.
Kanka at şunu ya.
Baba. Bir oranın doğum günü.
Ya çok abartıyorsunuz ya vallahi.
Ama gerçekten acı. Sen acı sever misin?
Severim de yani onda hiçbir şey yok bence.
Tamam inşallah yumurta gelir de görürüm ben seni o zaman.
Yumurta gelirse acı içerim.
1 milyon Scoville acı mı yoksa yumurta mı?
1 milyon Scoville acı ya.
O kadar psikolojisi bozmuş.
Ama onun da <laughs> 1 milyon Scoville acının da kafası iyi.
Aynen kanka.
<laughs> Aynen kanka.
Ha, hangisi?
Aynen kanka.
Hangisi? Tamam hadi gel. Gel. Ben bunu.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Gel gel öyle.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Lan başka oyun oynayacaktı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya öyle bir şey yok.
Bakma sen. Kutuya bak.
<laughs>
Hayır, takip ediyor.
Kim ediyor?
Ben etme.
Kim? Faruk edemez ki şu an.
Faruk takip etme.
Ediyorum bu arada.
Şu an edemez.
Ben de etmem.
Tamam ben aldım.
Ediyorum vallahi.
Ya ama oğlum.
<laughs> Ben de ortaya etmiştim.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu çocuk takip ediyor abi.
Aptal.
Böyle bir şey mi olur?
Salak ben de ortaya etmiştim.
Birader.
<laughs> Sen onu aldın.
<laughs> Sana takip etme diye diyen birisi oldu mu?
Kanka.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın şimdi, ağzınızı açın.
Ne olacak? Ağzımıza mı vereceksiniz?
Ne? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Hayır.
Ha bir anda şey mi olacak? Ellerimizi mi koyacağız masaya?
Vallahi <laughs> bunu ben de anlamadım.
Evet. Kanka.
Aa, geliyor geliyor.
Kanka umarım ağzıma büyük bir şey sokar.
Evet. 3, 2, 1 açabilirsiniz.
Geldi mi?
Bu ne lan?
Anladın.
<laughs> Kanka bu ne?
Kanka bu ne?
Kanka bir şey diyeceğim. Bunu Faruk'un içmesi lazım.
Turşu suyu.
Oğlum ben içtim zaten yarısından fazla.
Güzel.
Harbi. Kanka şunu
Atakan boy.
Gözükmüyor ki.
<laughs>
bir sen tutsana. Şunu bir sen tutsana.
Niye kanka?
Bir tut böyle elinde senin mesela normal.
Oğlum elin uzun değil ama çok kalın.
Harbi.
Eline çok büyük elin.
Bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda hiç benden daha büyük eli olan birisiyle tanışmadım.
Benim eller küçücük ya bak.
Benim elim çok büyük kanka.
Oğlum benim elim gorilin elinden uzun ama. Bir dakika nasıl oldu beyler?
Bana bak oğlum, benim çok büyük.
Kafamı karıştırdım. Ha. Oğlum elin gorilin elinden büyük lan.
Bak bir de.
Onun kürek mi o? Ne yapıyorsun? Bu da dandik bir turşu suyumuş gerçekten.
Bu sirk ne bu? Turşu suyu mu?
Ne gerçekten turşular içindeydi, ben çıkaralım.
Kanka ben bayağı içtim de yeter artık ya.
Acı, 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 acı.
Acı, acı, bu da acı.
Ben de bitirmedim oğlum. Hadi.
Ben bitirdim oğlum.
Bitirdi baba.
Hani da var hala dibi.
Ama azıcık.
Kanka iç onu ama ya. Ben saymıyorum abi. Kanka bitirsin.
Bir şey söyleyeceğim. O acıya bir bakabilir miyim ben?
Al bir diksene kanka. Şuna bir
Hayır,
Benim.
baksana.
ben bunun ketçap suyu olduğunu düşünüyorum.
Yarısını içsene kanka bir.
Değil, değil oğlum.
Bir bak yarısını bir iç kanka.
Dur şu ağzıma geldi.
İç iç. Vallahi iç. Dudağın değdirdi, ben içmem bunu kanka. <laughs>
Al şunu ya.
Oğlum ellerin çok tatlı ama garip bir tatlı, anlayamadım. Sana bir ısınıyorum.
Kanka Atakan'ın bir 3 katı. <laughs> Harbi.
Yok hayır oğlum, elleriniz çok garip koyayım.
Oğlum gözüm karıncalandı.
Baksana ekipteki herkesin eli bir garip. Benimki 1.90'ım küçücük. Onunki geniş ama kısa. Onunki kürek gibi boyu kısa.
<laughs> Hadi iç acı ya hadi.
Dur o bir bitirsin öyle içeceğim. Kanka. Hala bitirmedi oğlum, bu kaldı yani, ne yapalım.
Bitirdi. Hadi.
Neyse ben bunu içiyorum arkadaşlar.
Hadi iç artık ya.
Ya bu ne? İçmem ki. Allah belamı versin içmem.
Hayır hayır.
Vallahi içmem.
Nasıl? Hayır hayır.
Hayatta içmem.
Bir de sen kendin bize versen abi bakmadan. Sana zahmet sen ver abi bize. Hah. Herkes kendi. Oh be.
<laughs>
Ananı ya, bana büyük geldi. Oğlum benim boğazım da yanıyor, midem de yanıyor kanka.
Benim de aynı.
Benim de midem yandı, o acıyı yudum aldım ya.
Oğlum ben bunu...
3, 2, 1. Oğlum ben bunu Emir'e düşünmüştüm ama.
Oo iyiymiş.
Aynen kanka bayağı iyiymiş.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika durun.
Bunu siz yediniz
Bunu ben yemeyeyim, bunu aynen.
Oğlum bunu bana verme. Hep bana büyük geldi.
Sen?
Bunu istediniz mi dışarıdan? McDonald's değil kanka bu.
Olduğu için öyle. Bu McDonald's oğlum, ekmeğinden anlamıyor musun?
McDonald's oğlum.
McDonald's mı bu?
Evet ama ısıtılmış.
Evet. Enayi. Tamam hadi abi. Oğlum başla. <laughs>
Oğlum ben bunun hepsini yiyemem.
Tamam yiyemeyeceksin işte, olayı o yani.
Tamam oynayalım diyorsanız oynayalım.
Yiyemedin.
Şimdi bunun hepsini yiyemezsem.
Allah Allah.
Hepsini yiyemeyeceksin kanka sanırım.
Sen onun hepsini ye 9000 lira. Bak yemin ediyorum atmazsam.
Kız da iyiymiş lan aslında. <laughs>
Kaç tane var orada? 9 tane mi var?
1, 2, 3,
Sen onu hayatta yiyemezsin. Benim tuvaletim geldi, ne yapacağız?
Yani bir git gel istiyorsan.
Bunu yapmaman lazım.
Çok uzun mu sürecek?
Çok değil, çok daha uzun yani.
Kanka ben...
Sana bir şey diyeyim mi?
Bence gitsin şey yapalım. Ne kadar uzun olduğunu 9 hamburger yiyene kadar anladın mı?
<laughs> Hızlandırsın mideyi böyle.
Ne kadar gelebilir?
Osursam çok mu ayıp olur ya?
Hiç ayıp olmaz.
Ne yapsan?
<laughs> Osursam.
Oğlum,
<laughs> Ya
size diyorum ki istediğinizi yapın.
sana bir şey diyeyim mi? Ben bu sabah nasıl kalktım anlatayım sana. Salondan bir ses geldi.
Osuruk sesi.
Ama öyle böyle değil.
Merak ettim, bir osursana.
Kanka gelmedi şu an. Altıma yapabilirim o sırada.
<laughs>
Altıma yapabilirim.
<laughs> Üstüne Mert Eren bir videosunda altına sıçıyor.
Allah'ım inşallah sıçar ya, ne olur.
Şey, başlık altına sıçtı.
O suyun devamını alabilir miyiz? Adam kalp krizi geçirebilir, ona biraz sağlık.
Baba.
Serra, adama koyduğun suya bak.
Çok. Çok.
<laughs> Adamın ağzı bu kadar zaten. Ben ondan dedim ha.
Ha tamam.
Bırak içsin.
Dayı çok fena yankılanacak, haberiniz olsun.
Hadi ye ya artık ya.
Baba.
Bu ne yavaşlık oğlum?
Kanka adam yiyemedi 3 taneyi. Ben 9 taneyi nasıl yiyeyim?
Ben şu an osurumu tutmaya çalışıyorum.
<laughs> Oğlum daha büyük dertleri var.
Aşağıdan uğraşıyorum.
<laughs> Lütfen rahat ol, yapabilirsin. <laughs> Yap yap. <laughs> Gülüyormuş gibi, ağlıyormuş gibi ya.
Gülün gülün de sesi bastırsın.
Ben de pes edeceğim galiba.
Ben de pes edeyim o zaman kanka, bu ne? Herkes pes ediyor.
Kanka sen 3 tane yedin. Bundan 9 tane yiyebilecek misin?
Tamam da içli köfte de yedim.
Evet.
Harbi içli köfteydi çocuk ya.
Ben hatta devamında ne yapacağım onu düşünüyorum şu an.
Ben şu an tuvaleti düşünüyorum.
Kanka sıç gel cidden.
Oğlum çok uzun sürer.
Bir tane osurukla.
Çok uzun sürer kanka.
Çok uzun sürer ya.
Be ne içtim.
Ya ofisin tuvaletinde geçmiş olsun abi.
Hadi çocuk rahat rahat.
Biraz zaman geçtikten sonra.
Arkadaşlar bir 45 dakika mola vermek zorunda kaldık çünkü goril artık dayanamıyordu, yüzünden terler akmaya başladığı için. Ama gerçekten hızlı sürdü.
Aynen bir
Ben daha uzun bekliyordum. Bir de aslında 15 dakikada sıçmış ama bacakları uyuştuğu için <laughs> yarım saat açılmasını bekledi.
de ofisi havalandırdık. Herkes önüne gelen kutuyu seçmek zorunda yani.
Gerçek insanlar mısın?
Sol sağ sol.
Hayır baba, herkesin önüne geçen
Evet abi adam
Ha, öyle
değil.
zaten
öyle değil, hayır.
Ben de bakmadan ben de karıştırıyorum.
O da bilmiyor ki.
iyi tamam.
Ya yine büyük geldi ya.
3, 2, 1 açabilirsiniz.
Ya bu ne? İçmem ki. Allah belamı versin içmem.
Hayır hayır.
Vallahi içmem.
İçmek zorundasın. Hayır hayır hayır.
Hayatta içmem. Acıyı getir.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Acıyı getir abi.
Bilerek bilerek bu tepkiyi almak için yumurta getirttim.
Hayır.
Lan yok, gerçek değil ama.
Acıyı getir abi.
<laughs> Adamın travması olmuş. Siz de yani vur dedik öldürdünüz ya.
Oğlum iğrenç bu ne ya? Kaç tane var orada?
Bunu nasıl içsin ama? Bu da kaç?
10-15 tane falan.
Abi
10-15 mi?
Sen 30 mu içtin?
10-15 yok orada, 20, ben 30 tane içtim.
E oğlum hiçbir zaman <laughs> travması var.
Oğlum adamın şey midesinden sesler gelmeye başladı amına koyayım.
Yine camlı içecekli bir şey geldi.
Bu ne oğlum?
Sen bunları tek tek mi içeceksin yoksa sürahiye mi?
Baba ben bunları içemem hepsini ya.
İçersin be kanka.
Ya
Oy oy oğlum.
gel aramızda bunu planlayalım. Sence...
Baba bu yeter.
Kokusu gel.
<laughs> Kokusu geldi.
Karakterist bir geğirmeydi adı.
<laughs> Oğlum hiç boğazım yanmıyor mu?
Pardon.
Pardon. Adamın...
Bak bu daha epik bir şey.
Tamam bantlayalım o zaman.
Tamam hadi böyle içelim. Çok heyecanlıyım.
Faruk, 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 Faruk hadi.
Faruk, Faruk, iç, iç.
3, 2, 1, 0. Oh!
Olmadı işte, olmadı.
Oh!
Dedim sana, bravo. Midesini sesi geldi.
<laughs> Oğlum çok az kalmış lan.
Harbi içti.
Hadi onu bitir bari.
Oğlum harbi içti lan.
<laughs>
Az kaldı lan.
Onu ağzına götüremiyor ki.
Aynen ağza girmiyor.
Oğlum bu gelmiyor ki.
Bir tane, onda şöyle tek içimlik şöyle iç.
Evet. Aynen onu da şöyle tek.
<laughs> Şöyle.
Lan dur patlayacağım. <laughs> Ne tek içimlik var? Bana daha yeter.
Oğlum bunu içeceksin.
Lan yeter yeter öldüm ama.
O zaman acı içersin.
Ebesin.
<laughs> Bak boşaldı işte.
<laughs> Kendime sansür koydum.
<laughs> Boşaldı ama bütün o.
Hayır abi boşalmadı şu an hala geliyor.
Tamam bekleyelim o zaman. <laughs> Hadi lütfen.
Kusacağım galiba. Çöp var mı?
Varsa hemen kusacak bir şey.
Sen olayı iyi.
O ses neydi?
Çocuğun içinden canavar çıktı amına koyayım.
Kanka ben kalktım artık. Çok komik.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kokusu geldi.
Aa, çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Bak devam mı?
Bak kokla.
Ya hayır hayır.
Bir kokla. Bir kokla. Bir kokla. Bir kokla. Bir kokla. Kokla. Oğlum gel gel.
Oğlum ya.
Bir kokla.
Mert de kusuyor.
Nereye gittin oğlum, gelsene.
Kanka şu bardağı al. Geri boşalt şimdi onun yerine.
Kanka. Ya iyi.
<laughs> Hadi onu içsene.
Kanka ne oldu ki? Niye gittiniz ki ya? Kanka ne oldu ya?
Yok o Emir Orhan'ın şeyi. Şunu şurada kapatayım, videoya gidelim.
<laughs> Kanka pardon ya videoda.
<laughs> Arkadaşlar video buraya kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bu arkamda gördüğünüz arkadaşın kanalları aşağıda var.
Aynen.
Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız <coughs> video like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, Goril Faruk'u daha çok bu hale sokmamayı.
Sen iyi misin kanka?
Sen iyi misin abi?
Ben iyiyim şu an.
Bir dahakine işedin mi burada? Hala geliyor hala.
Iy.
<laughs>
Biz Faruk'u seviyoruz arkadaşlar yani.
Beğenmeyi unutma.
Beğenmeyi unutmayın.
<laughs> O sırada bir daha. Arkadaşlar her like bir kusmuk demek. O yüzden.